Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. 3 Kasım 2023 günlerden Cuma, hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Günün ikinci montajından selamlar arkadaşlar. Mamak General Zeki Doğan Mahallesi'ndeyiz. NATO Yolu Caddesi'nde. Eski Ferroli kombi vardı. Ferroli kombiyi sökerek onun yerine eca citius Premix kombimizin arkadaşlar montajını yaptık. Şöyle güzel bir şekilde. Şöyle bacamız 2,5 metre ilave bacamız var. %2 %5 yukarı doğru meyilli gidiyor. Güzel bir şekilde bunu bağladık. Yoğuşma giderimize şöyle havalık koyarak kırma dökme yapmadan kapı eşiğinin önünden şöyle buzdolabının arkasından lavabo giderine bağladık. Şöyle yerden çekerek ocağımızın boruları burada sıkıntılıydı. Yeni boruyu yeni vana yeni hortumla yeniden bağladık arkadaşlar. Vanayı yukarı aldık. Abla dokunma ocağa, test ediyoruz.
Tamam.
Abla dokunma sana zahmet lütfen.
Pisliğini alıyor.
Yeniden test et Mahmut. Biz gittikten sonra temizlersin abi. Yeniden test et. Ankara'da bu tarz işlerinizde, kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Her türlü her marka kombi satışımız vardır. Ankara ili sınırları içerisinde dediğim gibi uzak ilçeler hariç her türlü montaj işleri, proje işlemlerini yapıyoruz. Yarın çalışmayacağız arkadaşlar. Pazartesi ki montajımızda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Müşterimize de hayırlı olsun arkadaşlar.
Amin.
Kendinize iyi bakın. Teyzeciğim iyi günlerde kullanın.
Allah iyi günlerde kullandırsın yavrum.
Amin, amin teyzeciğim. Herkese iyi günler arkadaşlar. Kombi işinize kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Dediğim gibi bugün Mamak'taydık. Sabah da bir montajımız vardı. Bu da Üsküye batmış ki yine Mamak'ta, Ege'de. Şimdi gene birbirine yakın mahalleler. General Zeki Doğan Mahallesi'nde ikinci montajımız da bitti. Yarın çalışmıyoruz. Pazartesi montajımızda görüşmek üzere. Eryaman'dayız. Eryaman'daki montajımızda görüşmek üzere arkadaşlar. ECA Proteus Premix kombi montajımız var pazartesi günü. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.